Orta Dünya tarihinde pek çok kahramanlık yaşanmış, pek çok kahraman gelmiş ve gitmiştir. Bu kahramanların çok önemli bir kısmı elf iken bazıları cüce ve bazıları da insandı. Ve kahraman olması gereken bu kişiler arasında ne elfler uzun yaşamlarını riske atmaktan çekinmiş ne de insanlar kısa yaşamlarını yaşayamamaktan korkmuşlar. Kahramanlık ne gerektiriyorsa onu yapmışlar. İşte bu büyük kahramanlardan bir tanesi de birinci çağda yaşayan ve en güçlü insan savaşçı olarak bilinen Hurin idi. Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün sizlere Hurin'i anlatacağım. Güneşin birinci çağında Orta Dünya'nın doğusunda uyanan insanlardan bir kısmı bu çağın hemen başlarında Beleriand'a geldiler ve buradaki özellikle Noldor elfleriyle yakın ilişkiler içerisine girdiler ve onların Melkor'a karşı verdiği savaşa katıldılar. Hatta elfler onları diğer insanlardan farklı yerde gördüklerini göstermek için ve diğer insanlardan ayrılsınlar diye onlara Edain ismini verdi. Bu insanlar uzun boylu, mert ve dayanıklı insanlardı. Savaşlarda korkusuzca savaşır ve onurlarına çok önem verirlerdi. Beleriand'a gelen bu insanlar üç ayrı halk olarak geldiler ve bu da üç Edain evini oluşturdu. Bu evlerden biri de Marak eviydi. Marak'ın soyundan gelen Hador, Noldor'un yüksek kralı Fingolfin'in emrine girmiş ve elflerle büyük bir dostluk kurmuştu. Fingolfin de bu onurlu insanları çok seviyordu. Hador ve halkına Dorlomin topraklarını verdi ve Hador, Dorlomin'in ilk efendisi oldu. Bundan sonra da onun soyundan gelenler Hador evi olarak bilindi. Hador, Melkor ile yapılan ani alev savaşında elflerle omuz omuza savaşırken öldürüldü. Fakat Hador evi devam etti. Zira oğlu Galdor yaşıyordu. Uzun Galdor olarak bilinirdi ve insan ölçülerine göre bile çok iri bir insandı. Ani Alev Savaşı'ndan sonraki dönem Angband kuşatmasının yaşandığı yıllar gibi barış ve huzur içerisinde geçmedi. Çünkü bir kere Angband'ın kapısı açılmıştı ve kuşatma da kırılmıştı. Galdor'un iki oğlu vardı. Büyük olanın ismi Hurin idi ve dört yüz kırk bir yılında doğdu ve küçük olan ise Huor idi. Hurin babasına çekmişti. Büyüdükçe onun gibi iri yapılı bir insan oldu. Hurin ve kardeşi o zamanın insan adetlerine göre babalarının kız kardeşinin kocası olan Haldir tarafından Beretil'de büyütüldüler. Her ikisi de büyürken orklarla yapılan savaşlara katıldı. dört yüz elli sekiz yılında Hurin on yedi yaşındayken orklara karşı verilen bir savaş esnasında iki kardeş asıl birlikten koptu ve onları kovalayan orkların önünde Sirion Nehri üzerinden Britiak sığlıklarına geldiler.
Yakalanmaları ve öldürülmeleri an meselesiydi. Fakat neyse ki Ulmo'nun gücü henüz Sirion nehrinden çekilmemişti. Nehirden bir sis yükseldi ve iki kardeş orkların elinden kaçabildiler. Fakat kaybolmuşlardı. Geri dönecek bir yol arayıp ne yapacaklarını bilmez halde dolanırken onları kartalların efendisi Thorondor gördü ve kartallarından iki tanesini onların yardımına gönderdi. Kartallar kardeşleri sırtlanıp onları kuşatan dağların üzerinden saklı şehir Gondolin'e getirdiler. İki kartalın sırtında saklı şehire gelmiş olan genç yaştaki bu iki insan şehirde oldukça büyük bir merak uyandırmış olmalı. Fakat Gondolin'in kralı Turgon gelenlerin Hador evinden olduğunu öğrendiğinde onlara kucak açtı. Çünkü Ulmo daha öncesinden onu gelecek büyük bir kedere karşı uyarmış ve ihtiyaç duyduğunda yardımına koşacak olan Hador hanedanının oğullarına yakınlık göstermesini salık vermişti. Gelecek kederlerin ve yardımın ne olduğunu o zaman bilmeyen ama Ulmo'nun tavsiyesine uyan Turgon, kardeşleri bir yıl Gondolin'de misafir etti. Hurin bu dönemde elf ilmine dair pek çok şey öğrendi. Fakat Gondolin'in saklı kalması gerekiyordu. Bu nedenle de şehre giriş çıkışlar çok sıkı tutulmuştu. İster elf ister insan olsun şehirden çıkmak yasaktı. Ama Turgon bu sebepten çok iki kardeşi çok sevdiği için onların gitmesine razı değildi. Fakat Hurin ve Huor halkların arasına dönüp onları sarmalamış olan savaşları ve acıları onlarla paylaşmak istiyorlardı. Hurin Turgon'a şöyle dedi. Efendim, bizler Eldar'a benzemeyiz. Onlar uzak bir tarihteki savaşı oturup bekleyebilirler ama bizim ömrümüz kısa. Gücümüz de az zamanda solup gider. Üstelik biz Gondolin'in yolunu bulup gelmedik. Şehrin nerede olduğunu bilmiyoruz ve getirilirken gözlerimiz de örtülüydü. Bunun üzerine Turgon yumuşadı ve onların gitmesine izin verdi. Hurin ve kardeşi bu ülkede gördükleri şeyleri kimseye anlatmayacaklarına yemin ettiler ve kartallar aynı şekilde onları geri götürdü. Bu olay yıllar sonra Turgon'un sayısız gözyaşı savaşından kurtulmasını sağlayacak ve Gondolin de böylece en azından bir süre daha gizli kalacaktı. Hurin ve Huor kartallar tarafından Dor-lómin'e bırakıldılar ve dönüşleri büyük olay oldu. Fakat onlar bir senedir nerede olduklarına dair hiçbir şey söylemediler. Babaları Galdor sorduğunda bile sessizlik yeminini bozmadılar. Ama Galdor'da pek çok kişi de hakikati tahmin edebiliyordu. Söylentiler yayıldı ve Hurin ile Huor'un garip geri dönüşün haberi Melkor'un kulağına kadar gitti. Olaylar zinciri harekete başlamıştı artık.
Geri dönüşlerinden üç sene sonra dört yüz altmış iki yılında Hurin'in babası Galdor orklar tarafından öldürüldü. Böylece Dor-lómin'in efendisi de Hurin oldu. Bu arada Melkor'un güçleri Angband'dan akın etmeye devam ediyor, bir savaşı diğer bir savaş takip ediyordu. Bu şekilde iki sene daha geçti. dört yüz altmış dört yılında Hurin, Beor evinden Morwen ile evlendi. Morwen ve halkı büyük kayıplar verdikten sonra Dor-lómin'e ulaşmışlardı ve burada yaşayanlar tarafından içtenlikle karşılanmışlardı. Hurin'le Morwen'in üç çocuğu oldu. Bir tanesi Turin idi. Diğeri Lalaith idi ki üç yaşında hastalıktan öldü. Üçüncü çocukları Nienor'u ise Hurin hiç görmedi. Zira o doğmadan önce bir kez daha Melkor ile savaşmak için kuzeye gitti. dört yüz yetmiş üç yılına gelindiğinde ani Alev Savaşı'nın şokunu üzerinden atan elfler Yüksek Kral Fingon'un önderliğinde bir kez daha organize oldular ve büyük çaplı bir karşı saldırı için hazırlanmaya başladılar. Feanor'un oğlu Maedhros tüm kardeşlerini ve peşlerinden gelecek halkı bir araya topladı. Noldor ve Hador hanedanına mensup insanlar Hithlum'da teyakkuz haline geçtiler. Nogrod ve Belegost cücelerinin demircileri canla başla çalıştılar. Maedhros ve bir araya getirdiği birlikler doğudan saldırıp Melkor'un ordusunu Angband'dan dışarı çekecek ve ordu batıdaki Fingon ile doğudaki Maedhros arasında kalacaktı. O güne kadar birinci çağda görülmüş en büyük ordu toplandı. Zira beklenmedik şekilde Turgon da ordusu ile Gondolin'den çıkıp gelmişti. Fakat planlar beklendiği gibi işlemedi. Çünkü Melkor onların arasına da kendi casuslarını sokmuştu ve planlarının tam tersi oldu. Melkor'un ordusunu Angband'dan dışarı çekmek planlanırken tam tersine Fingon savaşa erken girmek zorunda kaldı. Savaşın en hararetli bir zamanında Turgon ile Fingon savaş alanında karşılaştılar ve Fingon'un yanında Hurin de vardı. Böylece bir kez daha Hurin ve Turgon bir araya geldiler ve onların karşılaşması savaşın ortasında yaşanan bir sevinç oldu. İşte tam o sırada doğudan beklenen boru sesi geldi. Maedhros gelmişti. Fakat o bile savaşın kaderini değiştiremedi. Çünkü o da kısa bir süre önce kendisine katılan bazı insanların ihanetine uğradı. Sayısız Gözyaşı Savaşı adı verilen bu savaşta yaşanan kederlerin hepsini bu videoda anlatmayacağım. Çünkü daha önce uzun uzun anlattım ve bir kez daha anlatmaya gönlüm el vermez. Sonuçta savaş alanı kaybedildi. Fingon öldü. Ama Hurin, Huor ve Hador hanedanından geri kalanlar Gondolinli Turgon'un yanında dimdik ayaktaydılar ve Melkor'un orduları henüz onları dağıtamamıştı. Hurin, Turgon'un yanına gidip şöyle dedi. Gidin şimdi efendim, henüz vakit varken. Çünkü Eldar'ın son umudu sizde yaşıyor ve Gondolin dayandıkça Morgoth yüreğinde hala korku nedir bilecektir.
Şimdi düşünmenizi istiyorum. Turgon, Gondolin askerlerini toparlıyor. Onlara Fingon'un kuvvetlerinden hayatta kalanlar da katılıyor. Ecthelion ve Glorfindel sağ ve sol kanatları korurken Hurin ve Huor orkların şiddetle saldırdığı arka taraftalar. Ve Turgon çekilirken onlar Hador hanedanının yüreğini, onurunu bir kez daha kanıtlıyorlar. Çünkü onlar Edain, yuvaları Dorlomin ve ülkelerini terk etmeye niyetleri yok. İşte böylece Hurin, Huor ve Dorlominli insanların son direnişi tarihe geçti. Bu cesur insanlar orada kaldı ve düşmana geçit vermedi. Savaş alanında düşmanı kalmayan Melkor'un ordusu karşılarına yığıldı. Dalga dalga geldiler ve onlara saldırdılar. Huor gözüne isabet eden zehirli bir okla devrildi ve Hador'un bütün yiğit insanları katledilerek onun etrafına yığıldılar. Orklar onların kafalarını uçurup vücutlarından bir tepe yaptı. Fakat Hurin uzun Galdor'un oğluydu. Orta Dünya'nın görmüş olduğu en müthiş insan savaşçısıydı. Gücü kuvveti yerindeydi. Kalkanını bir tarafa atıp iki eliyle baltasını kavradı. Baltası inip kalktıkça her inişinde bir can daha aldığında gün yeniden doğacak diye haykırdı. Hurin bu çığlığı yetmiş kez attı ama tek başınaydı. Sonunda Melkor'un emriyle onu canlı yakaladılar. Hurin kendini tutan ork ellerini biçti ama eller çoğaldıkça çoğaldı ve nihayet Hurin bu kalabalığın altında kaldı. Gothmog onu bağladı ve sürükleyerek Angband'a götürdü. Şimdi büyük bir zafer kazanmış olan Melkor'un aklı fikri Gondolin'deydi. Hurin'in Turgon ile yakınlığını bildiğinden onu huzuruna çıkarttı ve sorguladı. Fakat Hurin onunla alay etti ve meydan okudu. Bunun üzerine Melkor Hurin'i, Morwen'i ve çocuklarını lanetledi. Sonra Hurin'i alıp Thangorodrim'in en yüksek yerlerinden birindeki taştan bir koltuğa oturttu. Onu kuvvetiyle kıskıvrak bağladı ve orada oturup kendi gözleriyle görüp ve kendi kulaklarıyla duyması için lanetledi. Hurin'e kalbinin en kıymetlilerinin kötülüğe ve umutsuzluğa boğulacakları bu toprakları seyre dal dedi. Ve öyle de oldu. Hurin oradan oğlu Turin'in yaptıklarını seyretti. Ama yine de ne af diledi ne de ölüm. Hurin yıllarca o kayada oturdu ve seyretti. En sonunda Turin öldükten sonra Melkor onu serbest bıraktı. Ama merhamet ettiği için değil. Hurin'in geçirdiği o işkence dolu yıllardan sonra Hurin'in ölmeden önce insanlara ve elflere duyduğu nefreti daha da ileri taşıyacağını umarak.
Hurin'e ise kesin bir yenilgiye uğrayan düşmanına acıdığını söyledi. Hurin, Melkor'un söylediklerine inanmasa da özgürlüğü de reddetmedi. yirmi sekiz yıl boyunca Angband'da esir tutulmuştu. Saçı ve sakalı ağarmış ve uzamıştı. Ama kocaman kara bir asaya tutunarak eğilip bükülmeden yürüyor ve bir kılıç taşıyordu. Önce Dorlomin'e gitti. Bir zamanlar efendisi olduğu bu topraklar savaşta Melkor'a yardım eden insanlara verilmişti. Hador evi ise dağılmış, geriye kalanlar ya öldürülmüş ya da tutsak edilmişti. Fakat işgalcilerin lideri Hurin'den korktu. Onun Melkor'un hizmetkarı olduğunu düşündü. Ve böylece Hurin bir süre burada oyalandıktan sonra Turgon'u hatırladı ve bir kez daha Gondolin'i görme arzusu duydu. Gondolin'e yakın olduğunu düşündüğü bir noktaya gitti. Bilmediği şey ise gözleniyor olduğuydu. Hem Melkor'un casusları hem de kartallar tarafından. Sonra gençliğindeki gibi kartalların gelip kendisini götürmesini umarak gökyüzüne baktı ama kartallar yoktu. Fakat kartallar hemen onu fark ettiler ve Thorondor Turgon'un yanına uçtu. Ama Melkor'un sebepsiz yere adam bırakmayacağını bilen Turgon, Hurin'in Melkor'a teslim olduğunu düşündü ve kalbim ona kapalıdır cevabını verdi. Bu sırada kartalların gelmeyeceğini anlayan Hurin, kimseden çekinmeden yüksek sesle bağırıp merhametsizliğe lanet okudu. Turgon, Turgon diye bağırdı. Sereç bataklıklarını hatırla. Ey Turgon, saklı salonlarının içinde benim sesimi duymayacak mısın? Ama esen rüzgardan başka ona cevap veren olmadı. Oysa Hurin'in de bilmediği, sonradan Turgon'un Hurin'in kendisi için yaptıklarını hatırlayıp kalbinin yumuşadığı ve onu alması için kartalları gönderdiğiydi. Hurin'in bunlardan haberi olmadı ama onu gözleyen casuslar bağırmasını işitmişlerdi ve sözleri kısa zamanda Melkor'a ulaştı. Böylece Melkor Gondolin'in nerede olduğunu hala bilmese de ne tarafta olduğunu artık biliyordu. Hurin oradan ayrıldığı gece rüyasında Morwen'in ağıt yaktığını ve kendi adını sık sık söylediğini işitti. Sesi Berethil'den geliyor gibiydi. Uyanınca o istikamete doğru yürümeye başladı. Nihayetinde dolana dolana Glaurung'un ve oğlunun Turin'in öldüğü yere geldi. Uçurumun kenarına dikilmiş olan uzun taşı gördü. Taşın gölgesinde dizleri üzerine çökmüş oturan bir kadın vardı. Yaşlı bir kadındı ama gözleri birbirine değdiğinde Hurin onu tanıdı. Sonunda geldin dedi kadın. Çok uzun zaman bekledim. Yollar çok karanlıktı dedi Hurin. Elimden geldiğince hızlı ilerledim. Ama çok geç kaldın. İkisi de kayıp dedi Morwen. Biliyorum diye cevap verdi adam. Ama sen buradasın. Tükendim dedi kadın. Güneşle birlikte gideceğim.
İkisi de taşın yanına oturdular ve bir daha konuşmadılar. Güneş battığında Morwen içini çekip Hurin'in elini kavradı ve hareketsiz kaldı. Kadın ölmüştü. Hurin ölü karısının yanında otururken kendisinin ve ailesinin çektiği kederleri düşündü. Kalbi taşa döndü. İçindeki öfke zihnini ele geçirdi. Şimdi tek arzusu kendisine ve ailesine yapılmış bütün haksızlıkların intikamını almaktı. Morwen için oğlunun mezarının hemen yanına bir mezar hazırladı ve üstüne şöyle yazdı: Eletven Morwen de burada yatıyor. Denir ki anne ile oğlun yanı başındaki o taş ne kırıldı ne yıkıldı. Melkor'un sonu geldiğinde, topraklar çöktüğünde ve battığında bile suyun üzerinde kaldı ve hala ayakta durur. Fakat Hurin artık yeni bir düşünce ile yola çıktı ve Nargothrond'a ulaştı. Glaurung'un bütün hazinesini yığdığı salonlardan sadece bir şey aldığı söylenir. Çünkü gözü ne hazine ne de altın görüyordu. Buradan doğuya gitti. Doriath sınırlarından içeriye girdiğinde elfler tarafından yakalanıp Kral Thingol'un huzuruna çıktı. Thingol hayretle onu tanıdı ve ona hürmet gösterdi. Hurin ise hiç konuşmadı. Pelerininin altından Nargothrond'dan aldığı şeyi çıkarttı. Bu cüceler tarafından Finrod için yapılmış Nauglamir idi. Hurin o zaman konuştu. Saldırgan ve acı sözler söyleyip cüce gerdanlığını kralın ayaklarının dibine fırlattı. Al ücretini diye bağırdı. Çocuklarıma ve karıma sahip çıkışının ücreti. Thingol ona acıdığı için öfkesini dizginleyip dediklerini sineye çekti. Fakat Melian konuştu. Hurin, Morgoth sana büyü yapmış. Çünkü her şeyi onun gözlerinden çarpıtılmış olarak görmüşsün. Ardından hem oğlu Turin hem de kızı ve karısı için yaptıklarını anlattı. Ve onların bütün uyarılarına rağmen kendi bildiklerinden vazgeçmediklerini söyledi. Sen şimdi gelip Morgoth'un ağzıyla dostlarını suçluyorsun dedi. Hurin orada Melian'ın gözlerine uzun uzun baktı ve o gözlerde gerçeğin söylendiğini anladı. Morgoth tarafından başına sarılan felaketleri bütünüyle anladı. Eğilip gerdanlığı yerden aldı ve krala uzattı. Alın efendim dedi. Hiçbir şey olmayan birinden bir hediye ve Hurin'den bir hatıra olarak. Artık benim yazgım tamamlanmış oldu. Morgoth amacına ulaştı ama ben artık onun kölesi değilim. Sonra dönüp gitti Hurin. Kimse onu durdurmaya çalışmadı. Nereye gittiğini öğrenemedi. Denir ki artık hiçbir amacı ve isteği kalmamış olan Hurin kendisini Batı denizine attı. Fani insanların en güçlü savaşçısının sonu da işte böyle geldi.
Belki harekete geçmiş taşlar arasında tıpkı Thingol'e getirdiği gerdanlık gibi başka bir taş olduğunu bilseydi, kardeşinin kanından gelenin ona bunca eziyeti yapan Morgoth'un sonunu getireceğini bilseydi, belki çektiklerinin de boşuna olmadığını bilirdi. Kendini denize atarken bunları kavramış mıydı? Maalesef bilemiyoruz. Evet, bugün sizlere oğlu Turin'den çok da arta kalmayan hüzünlü bir hikayesi olan Hurin'i anlattım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen siz de yorum yapın, like atın, arkadaşlarınızla paylaşın. Daha fazla bir şey yapmak isteyen olursa da onu da Patreon'daki Orta Dünya sayfasına alabilirim. Bu arada geçenlerde size bir çağrı yapmıştım. Kayıp Rıhtım iki bin yirminin enlerini seçiyor, en iyilerini seçiyor ve biz de en iyi YouTube kanalına adayız demiştim. En iyi kültür ve sanat YouTube kanalına. Ee, çok teşekkür ederim gidip oy kullananları. Kanalımız birinci oldu. Hepinize, oy kullanan herkese buradan teşekkür ediyorum. Kayıp Rıhtım okuyucularının seçtiğine göre yılın en iyi kültür ve sanat YouTube kanalı Orta Dünya oldu. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.